Benim maketimi yapmışlar. Evimin maketini.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ünlü Twitch yayıncısı Elraenn'in eski evinin maketini yapacağız. Umarım beğenirsiniz.
<laughs> Ünlü Twitch yayıncısı ne ya? Ünlü Twitch yayıncısı. Ben çok ünlüyüm. Lanet olsun.
İyi seyirler.
Oğlum Twitch yayıncısı da geç ya. Ünlü ne? Helal lan sana. Bayılıyorum şöyle çocuklara. Bak parke, parke yapıyor adam ya. Evet, Elraenn'in evini yap. Eski eski Elraenn'in evinin maketini yaptım demiş. Eski evin maketi diye düzeltmiş. Çünkü yazmışlar yüksek ihtimal. Aslında siz Kordilerin evini yapmışsınız. Tutkalı sürüyor, döşüyor vallahi. Ünlü Kordi'nin evi.
Videoyu bir dakikalığına bölüyorum. Bana yorumlarda sürekli nasıl sabrettiğimi ve odaklandığımı soruyorsunuz. Ben de size ilham olması için kullandığım bir uygulama olan Noxo
Şşş. Şşş. Kardeşim, hayırlı olsun. Paralar cukka ha. Hadi bakayım. <laughs> En az en az bir beşi var. Kadir hoş geldin. Emirhan geçmiş olsun kardeşim. Abi herkes ekmeğinde tabii, iş bu ya. Niye yani, kazanacak çocuk. Aa, mutfağı yaptı lan. Allah Allah. Sesin ayarı bozulmuş değil mi gene? Tamam, kıstım. Böyle daha iyi. Davlumbaz. Musluğu da taktı. Bak bak bak, görüyor musun? Neydi bu? Adı neydi lan? Yalnız oradaki bulaşık makinesini çıkaralım oradan. Öyle bir şey yok <laughs> aslında lan. Zımba zımba.
Çok eğlenceli ya. Çok kıstın. Hay ulan. Plexiler kesilmiş. Ne yapıyor lan? Akvaryum mu yapıyor? Te Az siktir. Teraryum falan yaptı oğlum. Sen delisin lan. Spotları da koydu. Perdeyi yaptı. Oğlum, <laughs> çok iyi. Allah Allah. Soyacım hoş geldin ya. üç yüz Spartalı. Ne yapıyorsun kardeşim? Üç Soya'yı tanımayanlar varsa bizim e, üç yüz Spartalı gecemizden. üç yüz Spartalı gecesi ne diye soran bizden değildir kardeş. iki x yapalımızı. Niye oğlum işte? Adam yapmış zaten. Abi adam her detayı yapıyor ya. Kırmızı yap onu. Ha onu kırmızı yapacak. Abi yayınları özledim valla. Üç gündür, üç günde neredesin sen ya canını yediğim. Oğlum mecbur. Mecbur ya. Dört gün yayın yapıyorum. Böyle iki gün ya da üç gün es veriyorum. Dört gün bir daha yapıyorum. Haftada dört gün yapıyorum yani. Chat alır mısın? Full screen izleyenler chat görsün. Açayım mı chat'i? Aa masama geçti.
Bayağı emek vermiş ya. Ben de L koltuk sandım da değil. Direkt masayı çaktı. Çekmeceleri yapıyor. Yüksek ihtimal başta yaptığı teraryum bunun üstüne koyacak. T V ünitesine geçti. Lazonacığım hoş geldin. Oyuncu koltuklarını yapıyor üç tane. Oğlum müthiş eğlenceli değil mi? Şu an bunları birleştirip oyun oynayasım falan geldi ya. Ha peki bunu yapıp ne yapıyor? Satıyor mu? Hobi olarak yapıyordur, satıyordur da. Yani mesela güzel bir hediye bence. Ya bu arkadaşa ulaşıp da işte ne bileyim ee, bir tanıdığınızın sevdiği bir mekanı yaptırabilirsiniz ama ya bunlar böyle elli yüz liraya verilecek şeyler değil. <laughs> Nasıl bir logo lan? <laughs> Ya tabii bunun bir şekilde daha da geliştirmesi gerekebilir. Daha fazla paralara satabilmek için. Böyle yapıyorlar ya koleksiyonerler. Birebir her şey. Ama emeği çok büyük. Bu ne lan? Abi oğlum bunu yapma lan, bu çok kötü ürün ya. Böyle koyuyorum, sabah bir kalkıyorum ee, diye inmiş böyle, biri aşağı bakıyor, bir bacak yukarıda. Japonluyorum, tutkallıyorum, sıkıyorum. Bir hafta geçiyor gene böyle olmuş, garip bir şekilde bürünüyor. İleri alayım bakayım. Bak bak bak, monitör ayaklarını yapmış. Bu yenge masası mı bu? E, donate'lere ve aboneliklere bakacağım şimdi. Orta sehpa. Yatak.
Ah! Sonunu çok merak ediyorum. Ha bir de mesela logoyu kesiyor, biçiyor kendi, sonra kendi boyuyor. Hani print, print edip de onu böyle printer'dan çıkartıp kesip üstüne yapıştırmıyor mesela. Aga. Ödülü yapmış. otuz bir yazıyor tahtada, çıldıracağım. Aha yok be. Helal lan sana. Çok güzel oğlum. Ha oraya koy teraryum. <laughs> Böcek de koy içine, tarantula. Oğlum şu aradaki boşluk birebir amına koyayım, nasıl olabilir böyle şey ya? Kardeşim küçük tuvalet yok. Küçük tuvaleti koymamışsın. Olmadı. <laughs> E, perdede delik yok. Oğlum şu sticker duvara sağlam yapışsın diye altına siyah şerit çekti. E, sticker yapan arkadaşlar. Onu bile gözden kaçırmamış.
Bak bu benim deprem için yatmayı planladığım yer, tam şurası. Buzdolabını açıyorsun, sınırsız stok. Buraya yatıyorsun. Hem bulaşık makinesi hem buzdolabı hem de bu tezgah koruyor. Yeni evinde yapmışlar abi. Nasıl yani? <laughs> Siktir git amına koyayım. <laughs> Oğlum bunun katları az yalnız. <laughs> Bunun katları az. <laughs> Hay Allah'ım ya. <laughs>
Fazla takip
Ha dur bakayım. on altı kat eksik onda.
Daha fazla ünlü ev maketi görmek istiyorsanız videomu beğenip bir sonraki ünlü evi önerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Vallahi kardeşim eline koluna yeteneğine sağlık. Bu video harbiden emek kokmuş. Bir desteği hak ediyor arkadaşlar. Ve takip de edin. Belki merak sarar, sarar, meraklanır siz de yapmaya başlarsınız. Kim niye bu kadar emeğe dislike atar? Oğlum o emeğe dislike iki kişi atmış zaten de. Yani şu dislike atanlar anca benim hater'ımdır yani. Bu, bu emeğe nasıl dislike atılabilir ya? Çok güzel ya. Başka nasıl bakayım? Art Mode. yirmi beş bin de abonesi var ha. Aa Annos'ta. Ha Annos'lu maket muhabbeti buradan. Bakayım. Oha ışıklı mışıklı yapmış.